Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayında tekrar birlikteyiz. Ekranlarımızı ayarlayacağız şimdi. Şimdi ekranlarımızı ayarlayacağız. Ee, biraz da geç kaldım. Ne var ne yok bakalım. Haliniz vaktiniz yerindedir inşallah. İnşallah her şey yolundadır arkadaşlar. Evet. Ee, nokta atışı yayın yapan e, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Borsacı Selim. Yine bir iki saatlik bir yayınımız olacak. Biraz rahatsızım. Ee, yapabildiğim kadar yapacağım. Fazla e, şey yapmayacağım. E, yormayacağım kendimi. Çok yorgunum arkadaşlar. Yorgun halde analiz yapıyoruz. Çok <laughs> doğru değil aslında. Ee, evet. Şimdi şu ekranlarımızı bir açalım da. Twitch'tekiler hoş geldiniz. Aslanım yiğidim demiş küçük yatırımcı dostu. Hoş geldin. Hoş geldin. Carrefour deli etti beni. Yiğidim bir el at şuna demiş. Eyvallah. Vallahi arkadaşlar ee, şimdi dün endeksi maşallah diyelim ya. Maşallah diyelim. Ee, yani bir türlü rahat rahat düzeltmesini de yapamadı endeks. Evet. <laughs> Küçük yatırımcı öyle bir daldı ki e, öyle bir giriş yapıyor ki e, hemen desteklerinden yukarı dönüyor maşallah diyelim. E, bugün ben e, arkadaşlar takip listeme baktım. Takip listem bir hayli bir hayli coşmuş. E, Pegasus yüzde on, e, Türk Hava Yolları yüzde on, Formet e, yüzde on, e, Malt hemen hemen tavan, Sanel e, tavana yakın, Çelebi yüzde sekiz nokta otuz, Beşiktaş e, yedi nokta altmış, e, T A V Havalimanı yüzde yedi nokta elli, Cemaş altı nokta otuz, Garanti Bankası yüzde beş nokta kırk dokuz, Polo dört nokta otuz, e, G S D Holding yüzde dört vesaire bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar gayet başarılı takip listemiz ya.
Çok başarılı. Hiç sağa sola haberlere ona buna bakmaya gerek yok. Analiz üstüne analiz yapmaya da gerek yok. Hani yapıyorsunuz ya, soruyorsunuz ya hocam bakılmayalı çok oldu. Ya bakılmayalı çok olsa bile analiz üstüne analiz yapmaya gerek yok. Biz kendimizden eminiz. Önceki analizlere istinaden yükselişi olan hisseleri hala yükselişini devam ettiriyor. Mesela bir Pegasus diyelim. Pegasus'a biz ne demiştik? altmış kırması halinde yetmişler demiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. En son çalışmada Türk Hava Yolları keza öyle. Formet desteğine geldi, dönecek demiştik. Maalt da yine yükselişi vardı. Yani e, kısa vadede endeksteki düzeltmeler bizi yanıltıyor ama desteğinden dibinden alıp beklediğin zaman paranı kazanıyorsun. Kazanıyorsun ya, bu kadar basit. E, fazla da böyle çok haberlere takılmaya gerek yok. Siz de, size de ben kanıyorum biraz. Dün <laughs> bayağı bir şey oldu. E, arkadaşlar da sokağa çıkma yasağı geldi işte efendime söyleyeyim ne olur hocam vah halimize ah halimize diye diye benim de <laughs> psikolojimi bozdunuz. Ya bu kadar takılmayalım arkadaşlar. Bence analizlerimiz gayet yerinde. Hiç başka bir şeye bakmaya gerek yok. Nokta atışı devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada Silver üyeliği yapmak isteyen arkadaşlar aşağıda link var. Diler, dilerse YouTube'dan. Ee, bunun dışında bana ulaşabilirler. Ee, aşağıda yine bana ulaşabileceğiniz sosyal ağlarım var. Oralardan bana ulaşabilir. Ee, üyelik için yani takip listemi paylaşıyorum arkadaşlar sadece. Benimle birlikte takip listemi takip edebilirsiniz. Gayet başarılı çünkü. Evet. Ee, şimdi <clears throat> nokta atış nokta. Vallahi bugün sizden de güzel mailler gelmiş. Ben biraz rahatsızdım ama o mailler biraz beni kendime getirdi. Ee, olumlu dönüşler olmuş. Bazı arkadaşlarımız da dün endeksle ilgili çok hani düzeltme yapabilir dedik. Kötü konuşmadık da düzeltme yapabileceğini söylemiştik. Dikkatli olun demiştik ama bazı arkadaşlarımız da e, şey yapmışlar yani e, şimdi düzeltme bu adı üstünde. Endeksin yükselişi var zaten hep konuşuyoruz. E, düzeltme tekrar yine olabilir. Yine olabilir. E, yani bakmayın bugün yükseldi yine olabilir. Bakalım ağır ağır yolumuza ilerleyelim arkadaşlar. Çok da sağa sola haberlere gitmeye gerek yok. İşte e, önlemler arttırıldı diyoruz. E, Pegasus yükseliyor. Ne alaka değil mi? Yani bizim normalde bildiğimiz şu. E, bu şekilde e, bazı sokağa çıkma yasakları, işte önlemler, virüs problemleri arttığı zaman bunların çıkmıyor olması lazım değil mi? Onları etkiliyor çünkü. Ama onlar çıkıyor işte. Çıkıyor. Niye? Küçük yatırımcı işte yanılıyor işte. Yanıl, yanılmamak için sadece analize bakmak lazım. O yüzden pek haber getirmeyin bana. Pek haber getirmeyin. Ee, <laughs> haberler sizde kalsın, ben analizimi yapayım temiz temiz. Bir kere yapalım, temiz yapalım yani. Hedefi, desteği, direnci, gitmek istediği seviyesi neyse bitti gitti yani. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Evet, yayınımız arkadaşlar yüz seksen kullanıcıyla başladık. otuz beğenimiz var. Beğeni atan arkadaşlarımın elleri dert görmesin diyerekten yayınımıza ufak ufak geçelim. Bakalım neler olmuş yüz endeksinde bugün. Onun öncesinde arkadaşlar yüz endeksine bakmadan önce ee, şey sizden gelen e, yorumlar vardı bugün. Onlardan birkaç okuyayım. Çok fazla yorum var. Ee, evet.
Hocam format e, nokta atış bildiniz. Allah razı olsun. Sizden dediniz e, sizden dediğiniz yerden dört yirmi beşten döndü demiş bak. dört yirmi beşten döndü. Yani endekste bir işi yok. Endekste bir işi yok. Dediğimiz yerden dönüyormuş yani. Analizlerimiz gayet başarılı. Ama hissede tek fiyat uygulaması var diyor. Çok kısa bir bilgi verir misiniz? Tek fiyatta nelere dikkat edilmesi lazım? Tek fiyat uygulamasında seans başında, seans sonlarında ve seans ortasında önceden ara vardı. Şimdi ara yok da herhalde o bir gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu aracı kurumuza sorun, hatırlamıyorum şimdi. İşte bu ara döneme girerken on iki elli beş mi öyle bir şey. Orada bir e, beşer dakikalık e, disket emri, e, efendime söyleyeyim alım satım emri girebiliyorsunuz. Orada bir seansta çok kısa bir şey görüyor, işlem görüyor. İşte tek fiyat uygulaması bu. Sürekli alıp satamıyorsunuz. Emir verebiliyorsunuz. Emirle alıp emirle satıyorsunuz. O şekilde düşünebilirsiniz. Tek fiyat uygulaması o şekilde. Ee, ona göre işlem yapmanıza fayda var. Ee, diğer bir arkadaşımız ne demiş? Merhaba Selim Bey demiş. İSFAŞ on beş gün önce baktığınızda beş ellide en dip seviye demiştiniz. beş elliyi gördü ama endeks yükselmesine rağmen geri çekildi demiş. Evet. Siz bir hissede endeks yükselirken yükselmiyorsa yüks-, düşerken düşer demiştiniz. İSFAŞ ne olur bakabilir misiniz demiş. Bakarız. İSFAŞ'a baktık, bir daha bakarız. E, hocam e, sizden Allah razı olsun. Sayenizde üç ay içinde sizi tanımadan önceki zararlarımı kapattım demiş ve bugün üç bin T L kar aldım demiş. Allah bereket versin. F T M Fatma sanırım. Fatma arkadaşımız da üç bin T L kar almış. Allah razı olsun demiş. Hepinizden Allah razı olsun. E, hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Ne güzel. Ne güzel. Muhabbetimiz güzel vallahi. Hiç başka kanala ihtiyacımız yok. Burada muhabbetimiz var, sohbetimiz var. Paramızı kazanıyoruz. Ee, güzel bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Yatırım e, tavsiyesinde bulunmuyoruz. Sadece teknik analiz yapıyoruz. Temiz temiz. E, dolayısıyla e, herkes kendi bildiğini yapacak tabii ki de. Herkes kendi bildiğini yapıyor zaten de. Evet. Burada teknik analizlerimizi gözden geçiriyoruz. O şekilde değerlendirmekte fayda var. Aşağıda S P K'nın bildirimi de var arkadaşlar. Peki analizlerimize başlayalım dilerseniz. Yüz endeksiyle bir başlayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? yüz endeksiyle bir başlayalım. Bayağı hisse yazılmış. Ben de onlara bakıyorum bu arada da. Epey hisse var. Hocam demiş bakın Casa yetmiş dediniz gitti geri geliyor demiş. yetmişe gitti geri gelmiş. Görüyor musunuz? Ondan sonra da Kelebek Mobil'e bakar mısınız demiş Taner arkadaşımız. Bakarız. Hocam Jans diye canlı yayında yırttık kendimizi. Bugün yüzde yedi demiş. Dün baktık Jans'a. Jans'a dün baktık. <coughs> Evet. Dün baktık. Peki. Şimdi Epey mail var. Şimdi hepsini okuyamayız. Kapatalım bunu, biz işimize bakalım arkadaşlar. Bakılmış olan hissenin analizine tekrar bakmayalım arkadaşlar dilerseniz. Ne dersiniz? Yani analizi çalışması yapılmış hisseye tekrar bakmayalım. Niye? Ee, ya grafikler aldatıyor olabilir. Aldatıyor arkadaşlar. Grafikler güncellenmiyor vesaire. Daha önceden çalışması var. Hedefi, desteği, direnci belli zaten. Yani önceki çalışmaları mutlaka izleyin. Bunu nasıl izlersiniz? YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazarak e, önceki çalışmalara ulaşabilirsiniz. Oradan izleyip hani onun üstünden desteğinin ve direncinin dışına çıkıp çıktıysa o şekilde sorarsanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Niye? E, çünkü desteğin direncinin dışına çıkmamış bir hisse e, yani bakmaya da gerek yok. Ya desteğinden gelmiştir, direncine gidiyordur, hedefe gidiyordur ya da hedefe gitmiştir, desteğine geliyordur. Yani çıkarsa bakarız. Ee, erken bakıyoruz. Çok üst üste hisselere analiz yapıyoruz. Önceki yaptığımız analizi de yiyoruz yani. Onu söyleyeyim yani. Şimdi bakın yüz endeksine ne demişiz? Burada bir trend vardı. Bu trendin altında gelebileceği bir destek seviyesinden bahsetmiştik. Burası güçlüydü. Buraya gelmiş. Buradan döndü. Yani aşağıda bir kötü yer daha vardı. Oraya gelemedi. Yani gelemedi. Buradan döndü. Güzel de bir yükseliş yaptı ama ama e, yani ne kadar güvenilir? Tekrar düzeltme yap, yapmayacağı ne malum diyelim. E, iyi görünüyor şu anda ama iyi görünüyor. Yükselişini yaptı. Hisselere biz bakacağız. Hisseler ya endeks benim için yatay gibi bir şey arkadaşlar. Hisselerin hareketi önemli. Ya endeks ne çökecek e, ne çok ciddi anlamda bir anda fırlayacak. Yani e, endekste şöyle bir durum var. Yatay gibi ya aşağı yukarı hareketlerini yapıyor. Hisselerde yapmak istediklerini yapıyor. Ya o şekilde değerlendirmekte fayda var. E, bence e, endeksten ziyade hisselere bakalım. Endeks iyi ya da kötü yani öyle çok büyük bir şey yok. E, hareketlenme yok. Dolayısıyla biraz hisselere adapte olsak daha iyi olur. Evet. <clears throat> Şimdi e, dolar bazında da bakalım. Dolar bazında da bakın çizdiğimiz yerden dönmüş zaten. Burada trendi vardı onun. E, demiştik ki burada desteği var. Kırarsa aşağıda gelebileceği bandı var. E, kırmadı, buradan yukarı döndü. Yani düzeltmesi olabilirdi. Bir ya da iki tane. Başka bir şey yok. O yüzden hisselerde çok e, şeylik yok yani. Hisselerde çok bir problem yok. Bugün e, birçok hisse gösterdiğim gibi az önce e, hedeflerine gitmek isteyen yine yoluna devam etti arkadaşlar. De- devam ediyor yani. Etkilemiyor yani bu kadar. Evet. Şimdi yüz endeksi iyi görünüyor ama dün de kötü görünüyordu. Bir anda geldi desteğinden yukarı döndü. Şimdi iyi görünüyor. Bakarsanız direncine gider geri döner. Yani dolayısıyla yatay olduğunu düşünelim. Biz hisselerin bence e, akıbetine bakalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence yani iyi görünüyor. İyi görünüyor da direncine gidip dönmeyeceği ne malum. Yani satış yemeyeceği ne malum. Ama sonuçta bir hedefi var e, endeksin. İleride görmek istediği ne dedik? yüz otuz beşler dedik. Kırması halinde yüzde on, yüzde on iki hala yükselişi görünüyor. yüzde on üç hala yükselişi görünüyor. yüz kırklar demiştik zaten değil mi? yüz kırklar falan demiştik. Bakalım. Yani ağır ağır düzeltme yapa yapa yüz kırklar, hatta yüz elliler de görünüyor yani. Şu anda yüz elliler de görünüyor da yüz kırkta bakacağız biz. yüz kırk demiştik. Evet, analizler yanıltmasın bizi. yüz kırkta bakacağız. yüz otuz beş direnci var. Orayı kırması halinde yüz kırkları var. Oralar görünüyordu. Uzun zamandır görünüyordu. Zaten yüz otuz beşler de görünüyordu. İşte buralar kritik yerler arkadaşlar. Buralar kritik yerler. Endeks buralarda aşağı yukarı hareketler yapabilir. Aslında zirveler, yani belli bir trendin, belli bir dönemin zirveleri buralar. Ufak zirveleri. Ee, burayı kırarsa, üst banda geçerse orada farklı e, trende girecek ve orada e, farklı zirvelere oynayacak. İşte oraların zirvelerini bir kere göreceğiz öncesinde. Daha sonra o zirvelere göre değerlendireceğiz. Çünkü sürekli grafikler yanıltıyor dediğim gibi. Yani grafiklere baktığın zaman şu anda yüz elli görünüyor. Ama biz yüz elli olarak aldanmayacağız. yüz kırk, yüz otuz beş üstü hatta. yüz otuz beş üstüne bakacağız. yüz otuz beşler çünkü ben e, çok iyi hatırlıyorum. Bundan bir ay önce yüz otuz beşler görmüştüm. Daha sonra yüz kırk, yüz elliler, yüz altmışlar da göründü. Kapasitesi var. Ama yüz otuz beşler önemli bence. Bence öyle. yüz otuz beşler önemli arkadaşlar. Şimdi ee, geçelim konumuza. Hisselerimize bakalım biz ya. Hisselerimize bakalım. O kadar takılmaya gerek yok. Yalnız bir arkadaşımız altın analizi sordu. Altına ufaktan bir bakalım. Gram altına. X A U T R Y G. Bir altına bakalım. Dolar ve altında ne dedik? Zayıflık var. Dolara da bakalım. Hocam doları sevmiyorsunuz, dolara bakıyorsunuz diyorlar. Ya doları sevmiyorum ama mecburen bakıyorum. Endeks için bakıyorum. Yoksa dolarla falan işim yok. Dolara hayır arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani dolarla işimiz yok bizim. Bizim ülke menfaatine e, fayda e, sağlamayan e, ya da zararı dokunan her şeye arkadaşlar biliyorsunuz olumsuz bakıyoruz. Dolar da bizim için öyle. Dolar dövizdir arkadaşlar. Yatırım enstrümanı değildir. Döviz dediğiniz zaman da birçok para birimi vardır. Bazı arkadaşlar var yani doları yatırım olarak algılayan. Daha önceden söyledim, belki sıkıldınız bu laflarımdan ama dolar arkadaşlar benim için nedir biliyor musunuz? Dolar benim için yükselmesi özellikle benim için arkadaşlar enflasyondur, faiz artışıdır, karanlığa giden yoldur kısacası. Yani doların yükselmesi benim için karanlıktır arkadaşlar. Umudumun tükenmesidir. Çünkü güzel vatanımı kirleten bir oyundur arkadaşlar. Yani bir yerden alıyorsun, öbür taraftan veriyorsun. Dolar öyle yani. Birine kazandırıyor, öbür taraftan bütün millete, devlete zarar yani. Zarar. O yüzden uzak durmakta fayda var arkadaşlar. Ne işimiz var el alemin parasıyla? Yani değil mi? Evet. Yani e, tamam, T L değer kazanmıyorsa gidersin borsadan hisse senedi alırsın. Gidersin arsa alırsın, ev alırsın, araba alırsın. Yani dolarla ne işin var? Dolar ikiye katlayacakmış. Ya arabalar işte araç fiyatları son iki ayda, üç ayda ikiye, üçe katladı ona bakarsan. Yani dolar bir şey kazandırdığı falan yok.
Dolar e, birilerinin şeyi olmuş yani, maskarası olmuş. Doların yoksa üç sene beş sene bekleyeceğim de ikiye katlayacak da işte az önce kaç tane hisse götür, e, gösterdim. Bir günde yüzde on yapmış yani. Dolar yapsa şak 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 yani aman ne kadar da kazandırdı. Ama yani o da ya anladınız ne demek istediğimi. Peki konuya giriyorum arkadaşlar, dolar hayır diyerekten. Şimdi arkadaşlar e, gram altın burada desteğini yapmış. Yani burada bir trendi vardı, çizmişiz daha önceden, Allah'tan uğraştırmadı bizi. Burada e, desteği vardı güzel, desteğini yapmış. Gram altın da buralarda tutunuyor. Performansı kötü değil, aşağıya kayıyor, topluyor falan ama hala trendi de aşağı. Yani destekte kalmış ama e, şey değil yani, aşağıda gelebileceği yeri var. Biz gram altına ne demiştik? Hemen onu hatırlayalım. Yani burada ufaktan bir trend yapmış zaten. Ee, evet, hemen bir bakalım. Ne demiştik biz buna? dört yetmiş beş zirveleri var arkadaşlar. dört yetmiş beşi kırmadığı sürece yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Aksi halde dört otuz beş, dört yetmiş beş e, trendinde aşağıda da dört yirmiler ve üç doksanlara kadar gelebileceği seviyesi varmış arkadaşlar gram altının. Evet. Son durum buymuş. En son çalışmamız buymuş. Ne yapıyoruz? Dokunmuyoruz arkadaşlar. Hala aynı devam. Evet, dört yetmiş beşin üstüne çıkmadığı sürece aşağılara gelebileceği, yani alım fırsatı vereceği durumlar olabilir. Ha, buradan alırsın, aşağıdan alırsın, öbür taraftan alırsın. Daha aşağılara gelmesini beklersin. O senin bileceğin iş ama dört yetmiş beş e, trendinin direnciymiş. Kırmadığı sürece altından e, yani bir nane olmazmış benim anladığım kadarıyla. E, evet. Ta ki ne zaman dört yetmiş beşi kırar? dört yüz yetmiş beşleri bu gram altın için geçerli tabi. E, üstünde kapanır. Ondan sonra diyebilirsin ki artı, altın artık tamam trendi kırdı, yeni bir banda girdi, orada yeni bir yolculuğa başlıyor diyebiliriz ama altında yeni yeni yükseldi zaten. Yeni e, zirvelerden geri döndü. Biraz zaman alabilir, biraz bekletebilir. Çok kaybettirmez ama hemen bir anda da kazandırmaz yani. Dol-, e, altın uzun vadeli yatırım e, aracıdır arkadaşlar. Bakın yatırım aracıdır altın. Altın yatırım aracıdır. E, onu e, söylüyorum ama dolar öyle değildir arkadaşlar. Dolar yatırım aracı değildir. Dolar bir ülkenin para birimidir. Evet. Yoksa yatırım araçları içerisinde dolar ve Türk lirası da olurdu yani, değil mi? Yani döviz olmazdı yani, döviz. Döviz diye bir şey olmaz. Doları ayrı bir kefeye koyardı. Ama döviz diye bir şey var arkadaşlar. Döviz ülkelerin para birimi. Kimi zaman dolar iyi kazandırır, kimi zaman yuan iyi, iyi kazandırır, kimi zaman sterlin iyi kazandırır. Yani hep de dolar biliniyor. Ona diyorum ben. Söylemek istediğim o. Ee, şimdi ee, peki bir de dolara bakalım. Dolar demişken dolara da bakalım. <laughs> Bakalım da görelim. E, dolar yükselecek diyorlardı. Buyur, dolar yedi ellilerde. E, pardon, yanlış bakıyoruz. Yanlış bakıyoruz.
Evet. Dolara ne demişiz bir hatırlayalım da. Doları da hatırlayalım, üstünden geçelim hemen. Dolara yedi doksan sekiz lira direnci var. Belki sekiz yirmileri görebilir. Orası trendin üst basamağı demiştik. Direnci demiştik. Aşağıda yedi seksen, yedi elli, yedi otuz beş demiştik arkadaşlar. Yani yedi otuz beşlerle sekiz yirmi bandında hareket ediyor. sekizleri kırarsa sekiz yirmiler, hatta sekizlerin altında kaldığı sürece aşağıda gelebileceği yedi otuz beşlere kadar seviyeleri var demiştik arkadaşlar. Evet, e, dolar ne yapıyor arkadaşlar? Burada işte yedi doksan bakın kıramıyor. yedi doksan sekiz yani yedi doksanda şu anda direnci var. Kıramıyor. Kıramadığı sürece e, yani kırabilir. Bir üst bandı atabilir. İşte sekiz yirmilere kadar yolu var dedik. Ama sekiz yirmilere kadar yani görünüyor şu anda. Orayı kırmadığı sürece dolardan e, pek bir nane olmaz gibi aşağıda gelebileceği hala seviyeleri var. Temkinli olmak lazım. Dolar alanları da yani buradan e, şey yapıyoruz. Yani dolara hayır diyoruz. Sizi de uyarıyoruz yani. Bakın dolara patlayacak falan dediler. Dolar patladı yani. Ama ne tarafa? Aşağı. Yani yazık günah yani. Borsada kazandırıyor. Borsada doların patladığından beridir borsada kazandırıyor. Doları pof poflayanlara zaten söyleyecek bir lafım yok. Ee, yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, peki doları da geçiyoruz arkadaşlar. Destek dirençleri belli. Takipteyiz sıkı bir şekilde. Ee, küresel bir problem olduğu için bu virüs problemi bütün piyasaları aşağı çekiyor. Dolarını da altına da kimse yatırım yapmıyor. Çünkü millet boğazını düşünüyor. Niye? Virüste tehlike var. Altını ne yapacak? Yemeyecek, içemeyecek. Yani e, altından ziyade biraz boğazına, marketlere, gıdaya önem veriyor. Onlara yatırım yapıyor. Yani şu anda en güzel yatırım gıda. <laughs> Gıda yani. Evet. Yani gıdaya yatırım yapıyorlar haklı, haklı olarak. Ee, peki e, hisselerimize geçelim. Hangi hissede kalmıştık dün arkadaşlar? Bu konuyu da şu, bu şekilde e, sonlandıralım. Dün nerede kalmışız biz ya? Dün nereye bakmıştık biz? Hangi hisselere bakmıştık? Hemen şöyle bir hatırlayalım. Tekfen'e bakmıştık. O sırayı bitirmiştik. Ha, burada kalmıştık. Temapol vardı herhalde bakamadığımız. Ee, Otokar'a baktık. Samat vardı. E, Yayla'ya baktık. İstemir vardı. Bunlara bakacaktık. Evet. E, Temapol vardı. Ona bakacaktık. E, şöyle bir soru işareti koyalım. Bu arkadaşımız buradaysa buna bakacağız. Samat'a bakacağız. E, İstemir'e bakacağız. Cemaş'a bakacağız. O şekilde aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Bir de e, Cemtaş vardı sanırım. Bu Cemaş'la Cemtaş'ı da bizim Kerem arkadaşımız karıştırıyor. Cemtaş da görse Cemaş yazıyormuş. E, aslında bakarız. Tamam, Cemaş'a da Cemtaş'a da ikisine de bakarız. E, peki. E, sizler neler yazmışsınız bak.